Safirav YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Kemal. Bugün ARMSAN markanın yeni çıkarmış olduğu R S yirmi üç şarjörlü av tüfeğiyle birlikteyiz. Her zamanki gibi öncelikle kutusuyla başlıyoruz. Kutusu bu şekilde geliyor. Ön tarafında ARMSAN logosu var. Hemen arkasında da R S yirmi üç yazıyor. Şöyle kutusunu açalım. Evet, kutusunun içi üst tarafı normal sünger kaplı. Alt tarafı da yani tüfeğin olduğu yerde lazer kesim. Yine sünger kaplı, oldukça sağlam. Standart zaten çoğu tüfekte olan kutudan bahsediyoruz. Şimdi tüfeği şöyle ayırdık. Kutunun içinden şu şekilde kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor. Onun haricinde namlu ucuna takılması için şöyle alev gizleyen şeklinde bir aparatımız çıkıyor. Onun haricinde yine sol tarafa takılabilen şöyle mekanizma çekme mandalı var. Bunun içinden tabii contası da çıkıyor. Bunu böyle kenara ayıralım. Birazdan takıp gösteririz. Yine bunlar haricinde beşli şarjörü artı olarak bir de şu şekilde onlu şarjörü çıkıyor. Bunları da kenara ayıralım. Alev gizleyen de aynı şekilde. Evet, iki bin yirmi beşin en yeni şarjörlü av tüfeği. Şöyle beşli şarjörünü takalım. ARMSAN R S yirmi üç. Mavi rengini anlatıyorum. Bunun ekstradan siyah ve gri rengi de var. üç renkten oluşuyor. Tüfeğimiz öncelikle şöyle söyleyeyim. A K kırk yedi, yani şu gövdesi A K kırk yediye, el kundağı da biraz G üçü andırıyor. Yani A K kırk yedinin biraz daha modernize edilmiş bir modeli. Biraz farklı bir tasarım olmuş. Tam A K kırk yedi olacakken G üçe doğru gitmiş diyebiliriz. Güzel bir tasarım olmuş. Şimdi öncelikle her zamanki gibi dipçiyle başlayalım. Dipçik lastiği hafif bir yumuşaklığı var. Bu da atış esnasında konforlu bir atış yapabilirsiniz. Dipçik şöyle bakayım, bir, iki, üç kademeden oluşuyor. Onun haricinde yanak ayarı yapabiliyorsunuz. İsterseniz bu sağ ve sol tarafında tuş var. Ona basıp aşağı yukarı oynatabiliyorsunuz. Bu arada dipçik tüpünün olduğu yer metal değil ve alüminyum değil, plastik. Ama şöyle söyleyeyim, tüfeğin gövdesi tamamen yine çelikten üretiliyor. Yani çok sağlam, güvenle atış yapabileceğiniz bir tüfek. Askı kayışı bağlantı aparatı bu şekilde çıkartıp sağ taraftan çıkartıp isterseniz sol tarafa da takabiliyorsunuz. Yani bu tarafa da isterseniz takabilirsiniz. Çok basit bir şekilde zaten üstündeki tuşa basıp rahat bir şekilde yine öbür tarafa takabiliyorsunuz. Ben yine aynı olduğu yere takayım.
Evet. Mekanizmasına gelelim. Mekanizması zaten R S S bir modeliyle aynı. Yine aynı şekilde çalışıyor. Aynı çalışma prensibine sahip. Hemen bu sağ tarafında emniyeti var. Emniyeti şu şekilde yukarıya doğru kaldırdığımızda mekanizmayı zaten istesek de geriye çekemiyoruz. Yine tetiği de aynı şekilde kilitliyor. Hemen bunu aşağı indirdiğimizde tekrardan aktif hale geliyor. Mekanizma düşürme mandalını çok güzel yere konumlandırmışlar. Mekanizmayı çekiyorsunuz böyle. Hemen bu kabzenin üst tarafında bir buton var. Bu butona bastığınız zaman direkt zaten mekanizmayı düşürüyorsunuz. Kabzesine geldiğimizde kabzesi de gerçekten çok ergonomik, ele çok rahat bir şekilde oturuyor ve yine bir kaydırmaz yapıya sahip. Tetik tertibatına geldiğimizde tetik de yine aynı şekilde metal bir malzemeden üretilmiş. Şarjör düşürme mandalı yine A K platformunda olduğu gibi çok basit bir şekilde çekip hemen bu şarjörün arka tarafında ileri doğru ittirip şarjörü düşürebiliyorsunuz. Buraya yine magwell yapılmış. Bu da şarjörün buraya çok rahat bir şekilde oturup tekrardan atış yapmanızı sağlıyor hızlı bir şekilde. Kabze ile alakalı bir şey anlatmayı unuttum. Bu alt tarafında hemen şöyle bir yuvası var. Bu acil durumlarda işte isterseniz buraya yara bandı, kibrit, ufak bir sargı bezi buraya isterseniz saklayabilirsiniz. Hani acil durumlarda kullanmanızı sağlar. Tabi Allah göstermesin. Üst tarafına geldiğimizde üst tarafında yirmi iki milim Picatinny ray var. Buraya isterseniz herhangi bir optik takabiliyorsunuz. Red Dot, Holosight, dürbün ama dürbünü de çok önermiyorum şarjörlü tüfeklerde. Daha doğrusu yivsiz av tüfeklerinde dürbünü çok önermiyorum. Nişan hattına geldiğimizde nişan hattı da yine aynı şekilde ergonomik, yani bu şekilde katlanıp açılabilen, ayarlayabildiğimiz gez ve arpacığımız mevcut. El kundağına geldiğimizde el kundağı da yine M-Lock tarzı el kundağımız var. Buraya isterseniz ray takıp lazer, fener veya çatal ayak takabiliyorsunuz. Namlusuna geldiğimizde kırk yedi santim uzunluğunda namlusu dört bin yüz kırk delme çelikten üretilmiştir ve yetmiş altı milim magnum fişekleri de destekliyor. Namlunun hemen uç tarafında bu şekilde bir yüzük var. Bunu çıkartıp isterseniz ben şimdi hızlı bir şekilde çıkartıp hemen bu alev gizleyeni buraya takabiliyorsunuz. Bunu ben şimdi sonuna kadar takmayla uğraşmayacağım. Evet, taktığımızda da bu şekilde gözüküyor. Yani bu şekilde bence biraz daha şık duruyor şu alev gizleyenle. Ama tabii bu tamamen kullanıcıya bağlı. Yine ben eski şekilde takayım, devam edeyim. Evet, mekanizmasının hemen bu sol tarafına gelelim. Şimdi bu sol tarafına da zaten videonun başında söylemiştim. Bu şekilde bir mekanizma çekme mandalı çıkıyor. Bunu buraya çok rahat bir şekilde, vidalı bu arada, rahat bir şekilde takıp isterseniz sol taraftan da çekebilirsiniz. Yani bu tüfeği isterseniz buradan da bu şekilde çekip kullanabilirsiniz. Çok güzel düşünülmüş. Hani bu solaklar da kullanabilir ama tabii solakların burada fişek tahliyesi ve sağ tarafta olduğu için sıkıntı yaşayabilirler. Ama bunu isterseniz böyle söylediğim gibi sol taraftan da çekip kullanabilirsiniz. Evet, tüfek yani bence çok şık, çok güzel olmuş. Yani ARMSAN yepyeni bir tüfek, yepyeni bir tasarımla karşımızda. Söylediğim gibi yani gövdesi A K platformunda, işte el kundağı, G üçün el kundağına benziyor. Yani değişik, güzel bir tüfek olmuş. Şarjörlü tüfeklerde en azından farklı bir tasarıma sahip bir şarjörlü tüfeğimiz daha oldu. Evet, tüfeğin bu arada ağırlık dengesi biraz öne doğru basıyor ama şarjörü fişek doldurduğumuzda ağırlığı tam olacak. Yani ondan eminim. Çok az çünkü öne doğru bir basma var. Tüfek full çelik olduğu için yani diğer şarjör tüfeklere göre biraz tabii ki ağır.
dört kilo civarında. Bu arada hemen size boyunu da söyleyeyim. El kundağı kapalıyken doksan dört santim, el kundağı full açıkken yüz iki santim uzunluğu. Evet, şarjörüne gelelim. Şimdi beşli şarjör çıkartıp onlu şarjörünü takalım. Bu arada şarjörler plastik malzemeden üretilmiş. R S S birin şarjörle birebir aynısı. Şöyle onlu şarjörünü takalım hemen. Evet, onlu şarjörle de bu şekilde duruyor. Yani ben normalde onlu şarjörü bilmiyorum. Diğer videoları izlediyseniz onlu şarjörde biraz absürt buluyorum ama bu tüfeğe bence yakışıyor onlu şarjör. A K kırk yedi modelini yani tam anlamıyla andırıyor bu onlu şarjörü taktığımızda. Bence hoş, şık duruyor onlu şarjörüyle. Ben yine beşli şarjörü takayım. Evet. ARMSAN R S yirmi üç ile anlatacaklarım bu kadar. Daha yakından incelemek isterseniz, diğer renklerini de görmek isterseniz İstanbul Bahçelievler'deki mağazamıza bekleriz. Aklınıza herhangi bir takılan soru işareti varsa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz veya WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz veya mağazamızı direkt arayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler.